Benim çok sadık ve çok e, sonuç alabilen bir e, çalışanım oldu, hem de çok yakın bir arkadaşım oldu.
If I were to start another company today, I know that he would be there to help.
Eğer yeni bir şirket kuracak olsam benim yanımda bana yardım etmek için yanında olacağını çok net biliyorum.
You, you know what this really shows?
Bu ne gösteriyor biliyor musunuz?
Um, once people trust you, they become loyal.
İnsanlar bir kez size güvenirse size sadık olurlar.
How would you like to have ten or twenty or forty very loyal people in your company?
Şirketinizde on, yirmi hatta kırk tane sadık e, çalışanınızın olmasını ister miydiniz?
People that you can trust to do a good job.
İyi iş başarabileceğinize yüzde yüz güvenebildiğiniz kişiler.
These, these concepts of listening, valuing, and helping people
E, dinlemek, e, değer vermek ve insanlara yardımcı olmak kavramı
will over time build a group of dedicated, loyal workers.
bir süreç içinde çok e, sadık bir takım halinde çalışan bir e, grup e, ünitesi sağlar.
And they will give you their extra effort time and time again.
Ve her zaman için e, e, normalin üzerinde performans göstererek size destek vereceklerini göreceksiniz.
And assuming you are doing the other things right, this will show up in the bottom line.
Diğer şeyleri de doğru yaptığınızı varsayarsak bu da sizin e, sene sonunda, ay sonunda karınızın ne kadar yükseldiğini gösterir net olarak.
When I left, our assembly plant
E, üretim e, tesisimizden ayrıldığım zaman
was generating an eighty percent gross profit margin.
yüzde seksen e, brüt e, kar oranı e, gösteriyordu.
And our net profit after taxes
Vergiden sonra bize e, kalan kar
was always more than ten percent.
her zaman yüzde onun üzerinde bir kar marjımız vardı.
So that's the first principle. Listen first, talk later.
Birinci prensip, ilk önce dinle, daha sonra konuş.
The second one is to allow mistakes.
İkinci e, madde ise e, insanların hata yapmalarına izin verin.
We must assume the good intentions of our workers,
Her zaman için insanın iyi niyetli olduğunu varsayın.
even if we're forced to reject their performance.
Onların performansını reddetseniz bile iyi niyetini reddetmeyin.
It helps them realize, it helps them, it helps separate them from who they are from what they do.
Ne yaptıklarıyla kişiliklerini ayır, ayırmanız, ayırmanız çok önemli. Onların da bunu hissetmeleri çok önemli.
It makes them feel more valuable.
O zaman kendilerini daha hissederler. Yaptıklarının hata olduğunu ama kendilerinin hatalı bir insan olmadığını hissettirmek önemli.
An example.
Bir örnek vereyim.
One of my workers messed up an order badly,
Ee, bizim çalışanlar, çalışanlarımızdan bir tanesi çok büyük bir e, siparişlerde büyük bir hata yaptı.
and he sent the product to the wrong company.
Ee, ürünü yanlış bir şirkete gönderdi.
I went to him and here's what I said.
Onun yanına gittim ve şöyle dedim.
I know you did not do that on purpose.
Bunu bilerek yapmadığını çok iyi biliyorum.
We all make mistakes. I do.
Her birimiz hata yapıyoruz. Ben de hata yapıyorum.
I will tell the customer we made a mistake and apologize.
Ben müşteri arayıp hata yaptığımızı söyleyip onlardan özür dileyeceğim.
And I'll tell them it will not happen again.
Ve bir daha bunun olmayacağını da söyleyebilirim onlara.
So don't worry about it.
Onun için bu konu hakkında artık endişe etme.
Now, I want to understand how the mistake happened
Ama hatanın nasıl olduğunu anlamak istiyorum.
and then talk about how we can make sure it will not happen again.
Ondan sonra bir daha bunun olmaması için neler yapmamız gerektiğini konuşuruz.
People saw me as someone who wanted to help them succeed.
Beni onlara, e, onların başarılı olmasına yardım etmek isteyen biri olarak gördüler her zaman için.
When I faced an obstacle or a problem,
Bir engel veya problemle karşı karşıya geldiğimde
I tried to get that removed in such a way that it did not hurt people.
insanları zedelemeden, o üzmeden bu engeli aradan kaldırmaya çalışırım.
Correcting and instructing others in a gentle way
İnsanları düzeltirken ve onlara yön verirken e, nazik ve kibar bir şekilde yapmak
helps people feel good about themselves
insanların kendilerini iyi hissetmesini sağlar.
and valued by you.
Ve sizin onlara değer verdiğinizin göstergesidir.
People who feel good about themselves
İnsanların iyi, e, kendilerini iyi hisseden insanlar
are going to be more productive.
her zaman için daha fazla üretken olurlar.
Now, the opposite respo- response is this.
E, onun tam zıt e, tepki şudur.
You idiot.
Aptal.
That was stupid.
Çok aptalca bir şey yaptın sen.
If you do that again, I will fire you.
Bir daha bunu yaparsan seni işten atacağım.
Now, how do you think he'll feel then?
Kendisi nasıl hissedecek böyle bir yaklaşımda acaba sizce?
He'll be afraid, angry, hurt.
Korkak olacak, öfkeli, canı acımış olacak.
He'll now try to hide his mistake.
Bundan sonra da yaptığı her hatayı saklamaya çalışacak.
And even worse, blame others so he won't be fired.
Hatta daha da kötüsü başkalarını suçlayacak ki kendisi işten olmasın diye.
His sense of value will be lowered,
Kendi değeri düş, düş, düşecek.
and he'll spend more of his time hiding his mistakes
Ee, zamanını hatalarını saklamakla geçirecek.
and less, try, less time trying to do a better job for the company.
Ee, daha iyi bir iş çıkarmak yerine hatalarını saklamakla daha fazla zaman geçirecek.
By the way, even though I am usually patient,
Sabırlı olmama rağmen genelde
everybody has their limits.
her zaman insanların bir sınırı vardır.
If someone repeatedly made mistakes,
Bir kişi aynı hatayı devamlı yapıyor ise
I would do something about it.
e, tabii ki e, buna da bir çözüm getiririm.
Either find them a job in the company that was less demanding,
E, ya onlara onlardan daha fazla bir şey istemeyen e, kapasiteleri doğrultusunda bir iş bulurum
or tell them they'd be happier somewhere else.
veyahut da başka bir şirkette daha mutlu olacaklarını söyleyerek onlarla vedalaşırım.
So that's the second thing. Allow room for some mistakes.
Bazı hatalar için insanlara birazcık e, e, zaman ve öğrenmek için zaman verin.
Here's the third.
Üçüncü madde.
Create opportunities for growth.
Büyümek için insanlara fırsat verin.
Servant leaders are committed to the professional growth of every person in the company.
Hizmetkar liderler e, takımdaki ve şirkette herkesin büyümesi için bir fırsat sağlamak için altyapı hazırlamak durumundadır.
They believe that people have a value
İnsanların değerli olduğunu düşünürler.
that goes beyond their contribution as workers,
Çalışma, e, verdikleri e, performansın dışında bir değerlerin olduğunu onlar e, bilmemiz gerekiyor.
like a potential to be better.
Daha yüksek potansiyelde olduklarını bilmemiz gerekiyor.
Now, in practice,
Pratiğe döktüğümüzde bunu,
this can include concrete actions such as making money available for training,
e, bunu net olarak göstermemiz e, eğitim için bir bütçe ayırmak gerekiyor.
taking a personal interest in ideas and suggestions from everyone,
Herkesten gelen fikirlere e, ve önerilere açık olmak.
and encouraging worker involvement in decision making.
Karar verme aşamasında da çalışanların da e, bir payının olmasını sağlamak.
We provided training programs
E, biz çalışanlarımız için her zaman için eğitim programları sağladık.
every year for all employees.
Bütün çalışanlar e, her sene bir eğitim e, sürecine girerler.
We made money available for college tuition.
İnsanlar eğer koleje gitmek istiyor, üniversiteye gitmek istiyorsa onlara e, bütçe ayırıyorduk, paralarını ödüyorduk okusunlar diye.
We had awards for best idea of the month
En iyi fikri olan, aylık en iyi fikir olan insanlara ödül veriyorduk.
and best idea of the year.
Senenin en iyi fikrini de ödüllendiriyorduk finansal açıdan.
We had awards for the best quality contribution of the month
En iyi kaliteli e, üretkenlere bir ödül veriyorduk bir ay içinde.
and of the year.
Sene sonunda da bu kaliteyi devam ettirenlere ekstra bir ödül veriyorduk.
We had Employee of the Month awards,
E, ayın e, en iyi çalışanı ödülümüz vardı.
end of the year.
Ve senenin en iyi çalışan ödülü.
And for those rewards, we provided cash and recognition, money.
Hem para hem takdirle bunları e, ödüllendiriyorduk.
And the result is many people went on to get their college degrees.
Bunun sayesinde